on dört yaşındaki Tuğba Polat, L G S'de doksan yedi Türkiye birincisinden biri oldu. Diyarbakır'da L G S kapsamında yapılan sınavda tam puan alarak, doksan yedi Türkiye birincisinden biri olan on dört yaşındaki Tuğba Polat, kurs yetkilileri tarafından tam altınla ödüllendirildi. Polat, "Evde kaldığımız dönemde bol bol soru çözdük. Pandemi ve evde kal çağrıları bana daha iyi katkı sağladı," dedi. Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde Final Özel Öğretim Kurs Merkezi'nde eğitim gören Tuğba Polat, liselere geçiş sistemi de, L G S, tüm soruları doğru cevaplayarak, beş yüz tam puan alırken, Türkiye genelindeki doksan yedi birinciden biri oldu. Polat ile ikinci ve üçüncüler için kurs merkezinde etkinlik düzenledi. Öğretmenler ve velilerin de katıldığı etkinlikte, birincilik, ikincilik ve üçüncülük elde eden öğrencilere plaket ile tam altın hediye edildi. Yıl boyunca beş yüz puanı almak için çalıştım. Pandemi ve evde kal çağrılarının kendisine daha iyi katkı sağladığını aktaran Tuğba Polat, bu yılın başından itibaren beş yüz puanı almak için çalıştım. Bu yılda pandemi vardı bilindiği gibi. Ama ben bunu avantaja çevirdim. Uzaktan eğitimde canlı dersleri çok iyi takip edebiliriz. Evde kalarak, bol soru çözerek, konu eksikliğimizi de kapatabiliriz. Pandemiyi avantaja çevirebiliriz. Serviste veya okul teneffüslerinde zaman kaybediyorduk. Pandemide canlı dersleri hem takip ediyorduk hem evde daha fazla süre kazanıyorduk. Bol bol soru çözdük. Pandemi ve evde kal çağrıları bana daha iyi katkı sağladı. Doktor olmak istiyorum. Daha çok bilimsel çalışmalar yapmak istiyorum. Öğrenciler evde kaldıkları için morallerini bozmasınlar. Bu dönem bence onlara daha fazla katkı sağlar. Bunu avantaja çevirebilirler. Bol bol çalışsınlar, dedi. Düzenli çalışan bir öğrencimizdi. Eğitim Kurumu Müdürü Sedat Yılmaz ise Tuğba'nın iki yıldır öğrencileri olduğunu ve disiplinli bir genç olduğunu ifade ederek, düzenli çalışan bir öğrencimizdi. O potansiyeli ve ışığı gördük, ilk gün söyledik. Yıl içerisindeki tüm konuşmalarda bunu söyledik. Allah yar ve yardımcısı olsun. Takdire şayan bir öğrencimiz. Başarısında ufak da olsa bir katkımız varsa, ne mutlu bize. Ailesine teşekkür ediyorum. Biz burada tek değiliz, öğretmenler ve öğrencimizin de emekleri var, ders çalıştığında soruları nasıl yaptığını çok iyi biliyorum. Bir tane çözülmemiş soru bırakmadı. O yüzden fazlasıyla hak etti. Bundan sonra yaşamında da başarılar diliyoruz, diye konuştu. Yapılan konuşmaların ardından hatıra fotoğrafı çekilmesiyle etkinlik son buldu. DİSKİ, Ergani ana terfi hattındaki arızayı kısa sürede giderdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Ergani ilçesine su taşıyan terfi hattındaki arızayı kısa sürede giderdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ, Genel Müdürlüğü ekipleri, Ergani ilçesine su sağlayan ana terfi hattının dördüncü kilometresindeki boruda patlak oluştuğunu tespit etti. Arızayı gidermek için gece çalışmaya başlayan ekipler, depolardaki su seviyeleri kontrol ederek sabah dört sıralarında boru hattındaki suyu tahliye etti.
İlçenin su sorunu en az şekilde hissetmesi için sorunu hızlıca gideren ekipler, çalışmaların tamamlanmasının ardından saat dokuz sularında ilçeye su vermeye başladı. Diyarbakır Sanat Sokağı'nda aşı standı kuruldu. Tüm yurtta olduğu gibi Diyarbakır'da da aşı seferberliği sürerken, kentin en işlek bölgesi olan Yenişehir ilçesi Sanat Sokağı girişinde aşı standı kuruldu. Vatandaşlar randevusuz aşı olmak için sıraya girdi. Tüm yurtta olduğu gibi Diyarbakır'da da aşı seferberliği başlatırken, Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü vatandaşların aşı olabilmesini sağlamak amacıyla, "Sağlığınız için buradayız" sloganıyla harekete geçti. on sekiz yaş üzeri vatandaşlar için aşı uygulama noktaları oluşturan İl Sağlık Müdürlüğü, Yenişehir İlçesi Sanat Sokağı'nda Covid on dokuz aşı uygulama noktası belirleyerek stand kurdu. Çok sayıda vatandaş randevusuz aşı olabilmek için önce kayıt yaptırdı, ardından sıraya girerek aşı oldu. Diyarbakır'da feci kaza, baba öldü, küçük oğlu sağ kurtarıldı. Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesinde uçuruma yuvarlanan otomobilin sürücüsü öldü, dört yaşındaki oğlu AFAD ekipleri tarafından yaralı kurtarıldı. Kaza, Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesine bağlı Kırsal Hindibaba mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, elektrik teknisyeni Sedat Tekin, dün akşam saatlerinde oğlu Hamza'yı da alarak on iki A T üç yüz seksen plakalı otomobiliyle gezintiye çıktı. Eşi, uzun süre Sedat Tekin'e ulaşamayınca durumu jandarmaya bildirdi. Çevrede arama çalışması başlatan jandarma ve emniyet ekipleri, güvenlik kamera kayıtlarından ilçe merkezi ve ana güzergahlarda aracın izine rastlamayınca çevrede çalışma yürüttü. AFAD ekipleri tarafından yapılan arama çalışmalarına ilçe Kaymakam Tuncay Kaldırım ve ilçe Belediye Başkanı Ali Suat Akmeşe de katıldı. Küçük çocuğu ağlarken buldular. Ekipler ve köylüler, saat yirmi üç sıralarında mahalle yakınlarında yaklaşık yüz otuz metre yükseklikteki uçurumun dibinde çocuk ağlama sesi duyması üzerine yamaçtan inen jandarma ekipleri, araç sürücüsü Hamza Tekin'i ölü, otomobilin dışında ise dört yaşındaki Hamza isimli küçük çocuğu ağlarken buldu. Küçük çocuk hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken, Diyarbakır AFAD'a bağlı on iki kişilik özel dağcılık ekibi ve Çüngüş Belediyesi itfaiye erlerinin uzun süren çalışması sonucu hayatını kaybeden Sedat Tekin'in cesedi araçtan çıkarıldı. Tekin'in cesedi otopsi yapılmak üzere hastaneye götürülürken, jandarma ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı. Diyarbakır'daki emlak piyasası masaya yatırıldı. Diyarbakır'da emlakçılık mesleği ile yüksek emlak fiyatlarının tartışılması ve sebebinin araştırılması konusunda katılım gayrimenkul ve inşaatın girişimleriyle düzenlenen seminerde sorunlar masaya yatırıldı. Bir otelin toplantı salonunda düzenlenen seminere, katılım gayrimenkul ve inşaat yetkilisi Recep Ekitici, broker Mümtaz Önal, arazi ve arsa uzmanı Yusuf Aydemir, eksper gayrimenkul yetkilisi Muhterem Özkaplan ve çok sayıda gayrimenkul yetkilisi katıldı.
Çok verimli geçen toplantıda broker Mümtaz Önal, emlakçılığın çok prestijli bir meslek olduğunu belirterek, bu işin mutlaka emlakçıların önemsemesini ve başka kişiler tarafında yapılamayacağını aktardı. Toplantı sonunda açıklamada bulunan ve amaçlarının böyle bir etkinlikte bir araya gelmek olduğunu belirten Katılım Gayrimenkul ve İnşaat Yetkilisi Recep Ekitici, kentte yüksek emlak fiyatlarından biz de yakınıyoruz. dört yıllık bir daireyi bugün yüksek fiyata bazı emlakçıların satmasını fırsatçılık olarak değerlendiriyoruz. Bunun öne geçilmesi adına böyle bir seminer verdik. Seminerimiz çok verimli geçti, dedi. Diyarbakırlı miniklerin mezuniyet coşkusu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, kreşlerinde eğitim gören minikler, yıl sonu geleneksel çocuk oyunları etkinliği ile mezuniyet heyecanı yaşadı. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Çocuk Şube Müdürlüğü kreşlerinde okul öncesi eğitim alan altı yaş grubu çocukları mezun oldu. Sümerpark Ortak Yaşam Alanı Çocuk Şube Müdürlüğü bahçesinde gerçekleştirilen mezuniyet etkinliğinde, minikler çuval yarışı, halat çekme, yumurta yarışı, un üfleme ve balon patlatma gibi geleneksel oyunları oynadı. Etkinliğin ardından öğrencilere karneleri verildi. Etkinliğe, Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Hayrullah Akyıldız, öğrenciler ve aileleri katıldı. Ebru Yaşar'ın katılımıyla Diyarbakır'da eğlence mekanı açıldı. Ünlü şarkıcı Ebru Yaşar Gülseven, pandemiden sonra ilk konserini eşi Necat Gülseven'in memleketi Diyarbakır'da verdi. Uzun aradan sonra ilk kez konser veren Yaşar, dolu dolu bir sezon olacağını aktardı. Diyarbakır'da eğlence sektörüne yeni adımlar atılmaya devam ediyor. Pandemi döneminde normalleşmenin başlamasıyla ünlü şarkıcı Ebru Yaşar Gülseven, pandemiden sonra Diyarbakır'daki ilk konserini yeni açılan Sahne Diyarbakır mekanında verdi. Eşi Necat Gülseven ile birlikte katıldığı mekanın açılışı büyük bir coşkuyla kutlandı. Birçok parçasını sevenlerine söyleyen Yaşar, büyük ilgiyle karşılaştı. Uzun bir aradan sonra sahneye çıktığını ve birçok şarkının sözlerini unuttuğunu kaydeden Yaşar, yeni klip ve albüm müjdesi verdi. Yaşar, "Açıldık, artık kusurlar olacaktır, ilk sahneler uzun zamandır sahnede değiliz, ben bazı şarkılarımın sözlerini unuttum. Ben sabah çok erken saatlerde geldim, önce gidip aile ve büyüklerimizi ziyaret ettik, inanılmaz dolu dolu geçti. Bugün iki açılış birden, hem bu güzel mekanımızı açtık, hem de okulumuzu açacağız, İnşallah çok güzel bir sezona giriş yapacağız. Diyarbakırlılar beni yalnız bırakmazlar, zaten Diyarbakır doğumlu sayılırım, annem burada bana hamile kalmış, buralıyız, gelinleri de olduk. Türkiye'nin dört bir yanı bizim memleketimiz, nerede olduğumuz değil birbirimize nasıl baktığımız, gönlümüzde birbirimizi nasıl hissettiğimiz önemli. Sessize Aldım Dünyayı yeni klip çektik, albümün üçüncü klibini çekiyoruz, sahneye çıkmadım ama stüdyoda bol bol şarkılar, albüm yaptım, habire klip çektim.
Çok matrak yaz klibi eğlenceli, bu havalarda hiç klibim olmamıştı, o yüzden bana çok tatlı ve değişik geldi, o da sürpriz olsun, dedi.
Türkiye'nin en büyük mahallesinde bir ilk, bir milyon dolar yatırım dev tesis açılışı yapıldı. Türkiye'nin en büyük mahallesi olan Diyarbakır'ın Bağcılar Mahallesi'nde bir ilk. Sabah havuz keyfi, akşam düğün ve konferans salonu, bir milyon dolar yatırım ile açıldı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yüz otuz yedi bin nüfusu ile Türkiye'nin en büyük mahallesi unvanını taşıyan Bağcılar Mahallesi yüzme havuzuna kavuşuyor. İş adamı Avukat Süleyman Çiçek, bir milyon dolar yatırım ile kırk kişiye istihdam oluşturacak dev tesisin açılışını yaptı. Çırağan Event Center yüzme havuzu yanı sıra düğün, nişan, kına, nikah töreni, mevlüt, bayi toplantısı, parti toplantısı, panel, sünnet, iftar yemekleri, mezuniyet balosu, doğum günü partisi gibi birçok organizasyonlara da ev sahipliği yapabilme için dizayn edilen salonuyla dev mahalleye dev proje unvanıyla Diyarbakır Vali Yardımcısı Onur Yeniay, AK Parti İl Başkanı Mehmet Şerif Aydın, Bağlar İlçe Kaymakamı Yavuz Güner, Yenişehir İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Murat Beşikçi, AK Parti Yenişehir İlçe Başkanı Nupelda Kaya, iş adamları ve çok sayıda davetli katıldı. Grup Tillo'nun ilahileriyle açılan Çırağan Event Center vatandaşların hizmetine girdi. Dev yatırım ile güzel tepkiler aldığını aktaran Avukat Süleyman Çiçek, hizmetlere devam edeceklerini belirtti. Çiçek, Bağcılar Türkiye'nin en büyük mahallesi, Çırağan Event Center gibi daha önce sosyal tesis ve yatırım yapılmamıştı. Biz aynı zamanda insanların açık havada konforlu etkinliklerini yapacak yer sağladık. Aynı zamanda Bağcılar'da hiç olmayan yüzme havuzu da gündüz açık. Başımızda Covid var, henüz arınamadık tam anlamıyla, bu yüzden açık hava tercih ediliyor, sadece Diyarbakır değil bölgede emsali yok. İnsanların buraya teveccühü var, biz de bundan gurur duyuyoruz. Çırağan Event Center'e bir milyon dolar yatırım yapmış olduk, gündüz havuz hizmeti, akşam ise düğün, konferans, tanıtım toplantısı, seminer gibi etkinlikler oluyor. Bağcılar'a böyle bir yatırım geldi diye insanlar sevindi, Bağcılar buna layık güzel tepkiler aldık. İş yerimizin açılışını yaptık, uzun zamandır topluluk bir araya gelemiyorduk, sazlı sözlü programlar olmuyordu, bugün kademeli geçişte Covid kapsamında mesafelere dikkat ederek, tedbirleri elden bırakmadan Diyarbakırlı yöneticiler ve vatandaşlarla güzel program yapacağız. Herkes özlemiş olduğu sazlı sözlü dinlemiş olacak, dedi.